Geldiniz. Şöyle.
Bir velet yok bugün. on yedi gün.
Beyler cümle hoş geldiniz. Mahmut abimin oradayız.
Ayaş. Eyvallah. Hayırlı günler.
Ayaş. Burası Ayaş. Abim burada. Şimdi biraz sonra anlatacağız zaten kuşları. Bir tane attık havaya daha on
Neler koruyacak neredeyse. Getireyim ya içeride.
İçeri. Beyler cümleten hoş geldiniz. Aferin, nasıl suluyu. Daha on yedi gündür havada kuş beyler. on yedi gündür havada olan bir kuş. İşte bu kuşlardan alacağız Allah izin verirse. Abim evinin içinde besliyor kuşları. Şöyle göstereyim. Harbi evin içinde besliyor. Yani şaka falan değil. Şöyle bakın. Ya buradan giriş yok. Evden giriş var. Az sonra da evden gireriz. Hepsi bu alacağımız kuşların hepsi. Odanın birini yapmış abi. Şimdi içeride bakarız.
Atmaca, Şahin, Gökdağ. En üst tabakada Gökdağ. Orta tabakada normal şey Şahin. En alt tarafta da Atmaca. Birinden kurtulsa birinden kurtulamıyor.
Aynen.
Sağ olsun Mahmut abim. Bu da on yedi gündür daha.
Gel Mahmut abi. Zahmet etme gel ya.
Aleykümselam Atakan abi hoş geldin. Bu da on yedi gündür daha havada. Daha on sekizinci gün demez diyor Mahmut abim.
on yedi gündür. Vallahi öyle.
Ben şeker için he, ben şunu alayım baba.
Şekersiz mi içiyorum?
Şeker gibi bir adam.
Eyvallah.
Şuraya da oturayım baba ben.
Gel burada daha iyi la.
He?
Buradan daha iyi yakalarsın ya.
Gölge geliyor ya, şey güneş geliyor ya.
Daha yeni oynayanlardan da tanıyorum.
Ben de
Yılmaz abi hoş geldin.
Ha geldi bak burada.
Görüyorum ben abi.
Bir alayla bir Arap kırgına atayım. Yanlarına.
Yok dursun buna bakak.
Yanına yanına.
Yok yok yanına atma dursun.
Yok yok. Sakın yanına atma.
Atmayın yanına.
Yok.
Bozulur.
Hakan abi hoş geldin. Aleyna aleykümselam.
Bunlar daha yeni taklayı dönüyorlar.
Beyler şimdi yan tarafa ayırdık alacaklarımızı. Hep yavru.
Hiç daha dışarıya çıkarmadım ben.
Bugün yere, yere hiç kuş koyamayız.
Yere kuş koyarız.
Yere koy. Kanatlı, makaslı, tüyü de, sakat, yavru, uçmamış.
Tamam. Yok makaslı falan yok. Bunları aşağı indirebilir miyiz işte?
Yok onları elleme, onları götüreceğiz.
Onu diyorum işte.
Sen öbür taraftan yap. On beş yarın inelim.
Aleykümselam Levent abi hoş geldin.
Orası bizim alacağımız kuşlar.
Bunu bekleriz biraz. Beklemeyelim. Doğru söylüyorsun.
Ne?
Ora bizim dayı.
Oraya da kurma dayı. Orayı ayırdık arkadaşlar şimdi. YouTube niye devamlı duruyor? Boş şey yapıyor ya. Dur.
Alayım mı?
Yok almadı. Şu bölgeden çekeceğim.
Bunlar daha yeni göklediler, taklayı çevirdiler.
Koy yere dursun.
Kaldırma, yere bırak dayı. Abim eski merakçı. La yere düşmüyor. Ne yazdın lan Şahin? Hoş geldin. Aleykümselam Şahin abi, hoş geldin. La baba senin internette değil. Benim şeyde var Şahin. YouTube'da var. Canlı yayın açmak için beş kere açtım kapattım yayını. Şahin abi hoş geldin. Dayı kaldırma onları.
Aldı mı?
Aldılar mı?
Yok yok. Sen yere iki tane kuş koy yeter dayı. Belir dumanlı daha tam hazır değil. O yüzden şey yapıyor. Dumanlı daha
Yani görse bir kere.
on yedinci gündür havada.
Gördü gördü onlar gördü gördü.
Dayım da pırıltı vermeye uğraşıyor kuşlara. Kuş havada patlatacak. Daha yeni sokuluyor yani. Daha on yedi günde oyuna başlamış kuş.
on yedi gün vallahi.
Buradan güneş geliyor da o yüzden dedim. Sana bir şeyin kuşu göremiyor arkadaşlar.
Gölgeden güneşe çekildi.
Hı hı. Dayım evin içinde besliyor kuşları. Odayı kümes yapmış. Burayı da yeni yapmış. Uçumu falan güzel maşallah dayı.
Evet. O zaten onlardan ayrı. Havayı ilk defa görüyorum.
Ama ilk defa görüyorum.
İndiler mi onlar?
Ağaca kondu, elma ağacına.
Şu.
Dayı nasıl oldu?
Bunun lekelinden de alacağız. Dur, dur dayı, kıpraşma hiç.
İyisin dayı değil mi?
Hiç kıpraşma dayı. Gel.
Tamam iyi dayı.
Lan Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
İyi yapmışım dayı. Gel, gel sağlığına dikkat et.
Dayı. Dur şunu.
O da gider.
Ayaş'tan.
Gel, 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 gel.
Ne dayı?
<clears throat> Gelir o. Gel sen şuna bir dokun şunlara bir yavaşça. Sopayla.
Sabahtan belli o telefonda bütün millet onunla kavga ediyor.
Heh. Yavaşça dokun ona bir dayı.
Yazıyor, yazıyor, iyi Dışarıdan girmiş.
Aşağı indir onları bir. Ha, elleme. Elleme.
Telefon Doğru mu?
Vallahi dumanla geldi bak. Rüzgardan giremedi.
Eğer anlamadı telefonu birine verecek, ona ayarla, ayar yapacak.
Elleme dayı. Elleme dayı. Elleme. Ha, bırak.
Ya dayı boş ver parayı marayı sen, sen canını sağlığına bak.
Gel, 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 gel.
Ya e, geldi.
Canlı yayın.
Eke burada. Eke burada.
Geldi mi?
Korkma. Ha, çatla korkma. Gelir gitmez bir yere.
Çok şükür dayım.
Çatla ellemesin.
Oynayan burada.
Tamam oynayan uçuyor. Dur.
Yengeme selam söyle, ellerinden öpüyorum.
Şuraya bir tane daha en küçük bir yavru bulsana şöyle küçük bir yavru.
Tamam dayı. Kümese bakıyoruz mu?
Küçük aynı bunun gibi. Yerden kalkmayacak. Küçük bir yavru. Gel.
Tamam dayım.
Daha iyi kuşlar var beyler. Çok iyi kuşlar var. Bakın on altı günde hayvan atlamaya başlamış. on altı günde. Rüzgardan da giremedi hayvan. Bir tane küçük yavru bul dayı. Bir tane. Heh. Dur dayıcım dur. Kurban oldum dayı.
Gel, gel, gel.
Elleme. Yavaş.
Kümesi yeni taşımış ya oradan buraya.
Tabii ondan hayvanlar şaşırttı.
Onlar geziyor.
Kümes içeriden getirdi abi buraya odadan.
Bak bak.
Bir şey olmaz. Dur dayı kıpraşma sen. Geç kenara geç. Bu tarafa yem verdin mi hiç? Şu tarafa.
Yok.
Öyle.
Verdim, verdim.
Bu tarafa.
Oraya da verdim.
Şu en başa.
Verdim.
En başa verdin. Niye tok kuş uçurtturdun bize? <laughs> Hayvan ondan çekemiyor.
Olsun varsın.
Hayvan yemlemiş abi. Gene de attık bakalım.
Aynen öyle. Sarıdan bir haber yok. Taklalı sarı. Vallahi kaptı büyük bir ihtimalle.
Atmaca mı?
Hmm.
Dur canım dur.
Dayım buyur o.
Gel, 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 gel.
Dayı üçünü de seni kümese koy.
Gelir abi gel, acele etme.
Onları götür ilaçla, bir ilaçla.
He.
Acele.
O kanadı arızalı olan bir tane çıkarsana.
Bak kardeş, önünü
E çıkarsana arızalı olanları.
eve götürme.
Bir tane, bir tane.
Bir tane iki tane çıkart işte, kalkmayacak.
Evi komple çıkar. Lan yok deme oğlum. İbo'yu İbo'yu komple yiyorlar bak. İnsan gibi. Ay götür ne yaparsan.
Heh. Hayvan giremiyor ki rüzgardan.
Giremiyor, evet. Bak bu sekiz on metreye kadar geliyor ama televizyon ürküyor.
Kuşun güzelliğine bak, kanadı kırılmış Salih abi.
Ay yok kırık da değil de.
Kuşun güzelliğini görüyor musun?
Ha yavruluktan beri. O güzel bir damızlık olacak alanı.
Görüyor musun dayı? Gel.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar. Abim dediğim gibi kuşlar hep buradaydı. Burayı yeni yaptırınca kuşlar teziyor hayvanlar. Bu da on altı gündür havada diyor abi. on altı gün oldu diyor. Atalı hayvan on altı günde
Zafer abi sen onu çek, biz zaman kaybetmeyek. Abi sen gel abi kümese.
on altı günde ada
Hem Zafer abi bir yandan bizi çeksin, hem bir yandan seni çeksin.
gitmez bir yere, gitmez bir yere.
Aç kapıyı dayı.
Hayvan on altı günde maşallah. Remzi abi hoş geldin.
Aç dayı. Sen gir içeri dayı. Ben buradan kaçırtmam. Senin canını sıkayım. Bir yemliği al işte bana öyle çek.
Hayvan on altı günde maşallah ne hale gelmiş. Hani erken de başlıyor diyor kuşlarım abi.
Yakaladım ver.
Anaçlar da var bu arada bak.
Ver dayı. Bir.
İçeride oyunlu bunlar bak.
Boş. Bir. İki. Üç.
Uçumları falan çok güzel beyler. Hepsi uçumları falan harika.
Dört.
Ha, uçmamışlar alıyoruz abi. Hiç uçmamış. Hepsi hiçbir uçmamış bu yavruların.
Yo yo var. Beş.
Hiç bir iki tane eke var. Geri kalan hiçbir uçmamış abi.
Altı. Yedi.
Yavruların güzelliğine bak.
Bak bu da yeni yeni başladı.
O da yeni yeni.
Sekiz.
Taklayı dönüyor mu?
Ak kuyruk olanı.
Aynen öyle.
Sekiz. Dokuz. On.
Rüzgar var arkadaş. Bir de karnını doyurmuş abim.
On bir.
Bu da taklayı dönüyor. Bak ana.
Hayvan giremiyor arkadaşlar.
On iki.
Karnını da doyurmuş.
Bu da dönüyor. Bu da iki.
On üç.
Beyler beğeniye bir yer atın.
on beş mi oldu?
Allah uçumu falan çok güzel.
Kaç oldu burası?
On altı.
on altı mı?
On yedi.
Bak bu da taklaydı bunu. Çektim bunu da çektim bak.
on dokuz. yirmi. yirmi bir.
Bu da anaçlardan bak.
yirmi iki. yirmi üç.
Hayvanların karınları tok.
Bu da taklaydı.
Uçurduklarını görüyorsun değil mi sen abi?
Abi şey versene, kasayı versene.
Vallahi hayvan.
Dur abi, öbür kasayı.
Buraya hiç giremedi.
Bak bu da taklaydı bende.
Beyler rüzgar çok. Dur.
Havayı başta.
Havayı başları zaten hepsini işaretlemişsin hemen.
Aynen öyle.
Şey yapmışsın.
Kaç oldu? yirmi bir. Bu da anaç bak içeride oynuyor.
İki takım eke var. Geri kalan hep yavru arkadaşlar.
Efendim. Geliyorum.
Bunların hepsini kardeşlerinden aldım. Bunlar yola dayanmaz diye almıyorum beyler. Bunlar çok ufak.
Ya gizli tek yapıyor.
Vallahi iyiymiş lan. Uçumu uçumu hakikaten.
Gel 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 gel. Gel.
Dayı çok sık koymasaydın la. Öldüm ya, şurada bir tane büyük kutu var.
Yok mu bir daha kutu?
Senin kapıda var ya dayı bir tane büyük kutu. Oraya bölek onları ya.
Dayı ta Ayaş'tan Sincan'a gideceğiz. Bunlar hep ölür. Dur dayı. Onları bölek de.
Bak kuyruk indi mi?
Yo yo uçuyor.
Uçuyor mu da?
Ee. Aleykümselam Davut abi hoş geldin. Beyler alın bunları uçurun işte bak söyleyeyim size. Gel. Vallahi uçumu falan çok güzel böyle rüzgardan giremiyor hayvan. Yoksa hayvan şey yapıyor, rüzgar bakın şöyle aşağı doğru kuşu bastırıyor beyler. Yani rüzgar aşağı doğru bastırıyor hayvanı.
Bu da güzel oynayacak bak.
Bir de kuşlar dediğim gibi yatak odasında besliyor abim.
Bu da güzel damızlık olacak.
Odadan buraya kümesi yeni yaptırınca kuşları çıkartamamış. Teziyorlar yani yavru oldukları için. Salmada yeni büyüyüp de dışarıya çıkan kuşlar hepsi sapıtıyor. Yavaş yavaş bunları alıştıracağız. Daha rüzgar baksanıza abi hayvan aşağı doğru bastırıyor yazık. Bir de karnına doyurmuş abim. Gene de attırdı bize.
Dur ya. Tamam. Dur be dur.
Gel. Karnlarını doyurmasaydı bunlar nerede aşağı işte. Beklemezdi çatıda. Karnlarını doyurmuş arkadaşlar hep.
İki tane daha ver.
On, şuradan iki daha koydum mu yirmi yapacak.
Bundan kaç tane oldu?
yirmi beş.
Hep yavru Remzi.
yirmi beş yirmi beş.
Aferin la. Vallahi şu kuşu. Tüh.
Vallahi on yedinci günü bak buranın kaç.
on yedi gündür havada. Dur da elleme kuşlara. Elleme kuşlara.
Bir daha atacağız ya. Bunu da vereyim bak bak. Bu güzel damızlık olur. Uçmasın.
Onu saymıyor. Hayır, o kanadı yok onun.
O boş olsun.
Burada iki tane bozperçem yavru var. Bunlar onlar.
Bakayım. Bozperçem yavru nerede? Hangisi?
Orada bak.
O tüyde mi hangisiyle?
Daha bak bir yerde bak. Gördün mü? Bak.
Yerde.
Hala tünelin üstünde.
Şu neymiş?
Ha biri o.
Şu mu?
He. Bir tane de onun kardeşi var bak.
Bu da uçacak kuşlardan.
Bir tane de onun kardeşi var bak.
Nerede?
Dur. Bak şu karşıda bak.
Dört. Bu şu mu?
He.
Yok, o da boz benekli.
Bozkirli o değil. Şu karşıdakini al abi bak karşıdaki bak bak.
Karşıdaki nerede? Ben de görmüyorum.
Hala genç bebe var ya la karşıda.
Boz.
He he.
Şunu mu diyor? Daha cızık yavru bunlar ya.
Tamam, olur.
Uçur, uçursunlar abi işte cızık yavru
Aynen.
Aa şurada.
uçursunlar.
Şu da uçan kardeşiydi değil mi?
Tamam dedi. Tamam tamam.
Bu muydu?
Aynen öyle.
Tamam.
He o uçan kardeş.
Uçuracağız be.
Tamam.
Onda biz uçurak dayı. Senin hediyen olsun bir tane de ne var o kadar kuş alıyorsun.
Yok.
Beyazlar da yavru beyler. Uçanın kardeşini de aldık. Dayı uçuracağım dedi.
Öz kardeş onun da.
Öz kardeşi, aynı yuva kardeşi.
Aynen.
<laughs> Bak uçuyor.
Hani nerede o da kayıp? Anaç, anaç gitti bak.
Beyazlar neyden çıkmış? Beyazlar. Bu beyazlar neyden çıktı abi? Beyazlardan mı?
Beyazlardan.
Beyazlardan çıkmış. Beyazlar.
Alan adam uçurmadan oynamaz bu kuş zaten. Uçuracak oynatır.
Tabii uçurmadan oynamaz abi. Doğru söylüyor.
Aynen öyle.
Bak A on yedi gündür havada bak kuş.
Bak.
on yedi gündür hayvan. Rüzgardan gelemiyor ki hayvan. Gidecek.
Kümes, kümes değişmiş dayı.
Anaçlardan biri soruyor kondu bak oraya oynuyor görüyor musun?
Adam buraya kümesi yeni koymuş.
Hı hı.
Oraya oynuyor.
Yavrulardan biri oraya kondu. O da yavru. Tabii yerde kuş olmayınca.
Zafer abi kümes değişmiş kümes. Bu adam buraya bunu yeni yapmış. Önceden
Yeni yap.
Biliyoruz abi yeni yaptı işte.
şurada uçursundan kuş sağa sola düşer. Bu kuş alışmamış.
Gel dayı şuraya iki tane şöyle kuş koyduydum. Onlar da içeriye koydunuz geri. Bak yanar dönerle kirli.
Kaçtı dayı kaçtı.
Onları şu ortaya attı adam hayvan kuşu direkt. Ne? Ben şu sopayla şu arkadakileri bir sür aşağı doğru.
Gel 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 gel.
Karnını doyurursan öyle olur. Bak bu da tok hayvan başka yere oynuyor.
Ama işte uçuracağımızı tahmin etmedik ki.
Yani. Sana dedim ben geliyorum uçururuz dedim. Sen doyurur musun abi? Dayı arkada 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 ha.
Gel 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 gel.
Gel. Bir şey olmaz kalksınlar. Ak kuyruk da başlıyor bak sıka düşmek üzere.
Aynen aynen öyle. Bak.
O kaç gündür havada dayı?
O da aşağı yukarı on gün falan. on gün oldu.
O da on gündür. Erken söküyor yani kuşlar.
Aynen öyle.
Baksana hep başlamıştım.
He. Şu yanar dönere bir dokunsana dayı sopayla.
Başladı başladı.
Bak kırganat da başlamış.
Bak o da çeviriyor daha yeni.
Yer dar dayı.
Yer dar. Aynen.
Yer dar.
Vallahi beyler iyi kuşlar var, haberiniz olsun.
Zafer abi hayvanları öldürürüz.
Abi öldürmeyek.
He sen canlı ya bak.
Bak görüyor musun?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vallahi hayvanlar hep üst üste.
on gündür bu.
Şöyle yazık hayvanlara. Daha orada da var. Kaç tane toplam saydınız mı?
Abi yirmi beş, elli, yirmi daha yet.
yetmiş tane abi. yetmiş tane yavru.
Doğru mu amca? Doğru.
Öyle değil.
Evet.
Ben hastalar falan saymadım.
Beyler.
Hepsini aynı saydım.
Tamam dayı sen onlar
İçinde hasta da var. Efendim abi.
Bu da yeni yeni geliyor. Bak.
on gündür bu hale gelmiş hayvan arkadaşlar bak.
Vallahi on gündür, on gündür.
on gündür havada. Biri on yedi gündür havada sefere başlamış.
on yedinci günü bugün.
Hı hı.
Aynen.
Abim tek tek sayıyor vallahi.
Gün sayıyoruz, gün.
Gün sayıyor. Yazık hayvanı bu yere düşürmesek ya. Hah. Aferin lan işte.
<coughs> Geldi, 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 geldi.
Hah, gel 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 gel. Gel aferin.
Bak, bak.
Gel.
Ayakları saldı bu da. Bak.
Aferin bak dumanlıyı gördünüz mü? Aferin lan, karnı tok olsa hayvanın. İşte dayı bunları aç uçuracağım.
Aç olsa diyeceğim.
Tok uçuruyorsun işte.
Aynen. Ya biliyorum, biliyorum.
Olmuyor.
Aynen öyle.
Evet pazartesi günü bunları canlı yayın atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. yetmiş tane yavru. Haberiniz olsun, yetmiş adet. Takım takım.
Uçuracak oynasın. Uçuracak oynasın.
Valla Mahmut amca çok eski kuşçulardan. Onu da söyleyeyim. Yıllarını vermiş. Bak bunlar hep dediğim gibi hep yatağının altında beslediği kuşlar. Bak odasında şöyle şuradan da göstereyim odayı. İçeriye girmeyelim. Şimdi ayaklarımızı çıkartmayalım. Burada.
Ya oraya da gel gel. Oraya da çek.
Baba ayaklarımı çıkartma.
La olsun ayaklarıyla biliyoruz bak. Ben varlığımı bunlara armağan ettim diyorum ya.
Varlığımı diyor bunlara armağan ettim diyor abi. Gerçek söylüyor. Yani bütün her şeyi şöyle.
Vallahi billahi. Gel dedim gel.
Dur kızım. Burası evi abi. Yanlış anlamayın.
Odanın birini onlar ayırmıyor.
Evinin içinde besliyor yani. Şöyle bakın abi. Vallahi bütün odanın biri onların.
Çekelim bunlardan.
Yok yok çekmene gerek yok abi bunlar.
Olsun.
Bunların hepsi uçmuş oynamış böyle. Hepsini uçurtup oynattığı kuşların yavruları.
Aynen öyle. Bak. Bu yuvanın dedesi bu.
O beyaz yavrular bunlar. He?
Yuvanın dedesi. Onların yavruları bunlar.
Ve oradaki bunların yavrusu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Beyazlar hep bunların.
Aynen öyle. Bak sarılar, sarıların anası şu.
Öbür boz dumanlı kirler.
Babası da sarı.
Hı hı.
Babası bu bak. Bu sarı.
Büyük sarı evet.
Büyük sarı.
Bunlar hep uçurmuş oynamış, oynatmış arkadaşlar.
Aynen öyle. Bak. Bak analarını bir kere gör.
Dur, dur, dur.
Bu da uçmuş oynamış anneleri. Hep bunları hep uçurup damızda ayırdım. Yatırdığı kuşlar. Beyazların anne mi o da?
Annesi. Evet. Yok anne burada.
Anne orada.
Anne burada bak. Dişileri bu. Bak bu da yumurtada.
Bu da yanar dönerlerin
Aynen öyle. Annesi o da.
annesi. Beyler kuşların hepsi aynı soy. Yani yanlış anlamayın hep.
Aynen öyle.
Kendi beslediği yıllardır emek verdiği kuşlar. Yani ömrümü diyor bunlara adadım diyor ya. <laughs> Adam daha varlığını hepsini onlara adamış.
Varlığımı var dedim, varlığımı. Bak.
Bunlar hepsini. Bu dumanları falan baba bu mu? Şu mu? Uçan dumanlının baba.
Dumanların babası bu.
Bu.
Aynen öyle.
Beyazlar ikiler perçemliyle düzden çıkma.
Aynen öyle.
Yani hepsinin anne baba atası hepsi burada. Yatağın içi. Burası da evi arkadaşlar.
Hepsi.
Yani kaldığı ev yani.
Evin, evin içerisi bir oda.
Burada yatıp kalkıyor.
Aynen öyle.
Burada yatıp kalktığı yer burası abi. Her şeyiyle.
Varlığım kuşlarımı armağan ettim.
Vallahi varlığını kuşlarına armağan etmiş dayım. Evi bak televizyonu, televizyon her şeyi burada adamın.
Bekarız bu arada işte.
Bu arada bekarız diyor, evlenmek isteyen <laughs> varsa.
<laughs> La hangi kadın kabul eder bunu ya?
Koydun mu dayı? Dayımı da yorduk kuşlarda.
Kuşlar, kuşlar olduğu sürece hiçbir hanım kabul etmez.
Arkadaşlar vallahi kuşlar yetmiş tane kuş, kuşlarımız da havada ama kuş da zaten yeni başlayan
Telefon numaran kaç abi? sıfır beş yüz altı
yeni başlayan kuşumuz, haberiniz olsun.
beş yüz dokuz
Kuşlar yeni başlayan kuşlar. Vallahi öldürmeden
yirmi üç elli sekiz.
dediğim gibi burada da inşallah bir ay sonra biz seyrederiz bunlardan.
İş.
Görüşmek üzere, pazartesi canlı yayında buluşalım.
Hani niye çalmadı?